Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Asphalt 9 Legends'a devam edeceğiz. Bugün şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün sezon etkinliği yapacağız. Sezon etkinliğinde ben tabi bu süreçte biraz oynadım. Hatta bayağı bir oynadım. Burada Ford GT'nin sezon etkinliği vardı. Şunlara giremiyorum arabalarım eksik diye. Ford GT'nin sezon eksikliği, sezon eksikliği ne ya? Ford GT'nin sezon etkinliğinde gördüğünüz gibi %56'ya kadar ilerledim abi. Bakın 1. 2. 3. 4. bunları bıraktım. 7, 8, 9. aşamayı komple bitirdim. Ne yapıyoruz biliyor musunuz bu etkinlikte? Oynayanlar bilecektir. Ford GT'nin kartlarını topluyoruz ve Ford GT'yi açmaya çalışacağız. Bugün güzel bir gün ama ondan önce abi biraz yine bu süreçte kart biriktiği için yıldız yükseltmeler aktif oldu. Öncelikle BMW Z4'ün yıldız yükseltmesini yapıyorum arkadaşlar. Artık BMW Z4 2 yıldız oldu. Daha sonra bitmedi. Daha var abi, daha var. D sınıfından Citroen E-Tense'in, DS E-Tense'in yıldız yükseltmesini yapıyorum. Kaç oldu abi? 2 yıldız da bu oldu. Daha var, daha var. Durun abi, durun. Daha vardı herhalde. Bir tane daha olması lazım sanki. C sınıfından Camaro artık açılıyor arkadaşlar. C sınıfının Camaro'su 50. yıla özel Camaro biliyorsunuz. Bu da aktif oldu. Arabalar yardırmaya devam ediyor. Yeni arabalar geliyor. Yıldız yükseltmeler geliyor. Garajımız seviye 6 oldu bu arada. Tabi bitmeyecek. Bugün bayağı bir güzel şeyler yapacağız. Ücretsiz de kart paketi geldi. Açacağım bunu da abi. Şimdi şuradan bir toplamalarımı yapayım. Bunu geçiyorum. Buraya bir şey gelmiş gene. Bunları aldım. Seviye yükseldi diyor. Şuradan ücretsiz kart paketlerimizi bir açalım. İçinden neler çıkacak, şu bir gitsin. Kart paketi. Heh. Açıyorum. 5 tane paketimiz var. 6 Dodge Challenger abi, bir araba daha açılıyor. 3 tane Aston Martin. <laughs> Abi ne oluyor böyle? Çok güzel oldu. Yeni bir araç daha açıyoruz bugün. Dodge Challenger. Arkadaşlar bu araba için bilmiyorum iyi mi dersiniz kötü mü dersiniz ama araba arabadır arkadaşlar. Açtık gitti. Bir araba daha geldi. Bugün herhalde en şanslı günlerimizden bir tanesi. Bu arabamızı da açtık. Abi ne oluyor? Yıldız yükseltme. Nissan 370S'yi yükselt gitsin. Abi garajımız çok hızlı bir şekilde çok kısa sürede iyi bir gelişme kat ediyor farkındaysanız. İyi araçlar aldık. Güzel araçlar çıkıyor bugün ama esas bomba Ford GT sezon etkinliğinde olacak. Göreceksiniz neler yapacağız. Birazdan abi, birazdan. Şimdi şuradan ben bir kartımı toplayayım. Artık Ford GT sezon etkinliği görüyorsunuz. Bunu oynayacağız bugün. Ben tabi yardırdım arkadaşlar, bakın. Yani dünyanın toplamasını yaptım ama bugün de biraz ilerleyeceğiz. Şimdi yaklaşık 2 tane Ford GT kartımız eksik. Ben oynadım. Biraz bıraktım. Şimdi 180 aşamaya geleceğiz bugün. 2 kartı alıp açacağız. Ama ondan önce belki şu paketin içinde ne çıkabilir? Önce ben bunun tümünü bir alacağım arkadaşlar. Şimdi 4 çizim geldi abi. 18 Ford GT kartı topladık. Hemen alıyorum abi. Tek tek gösterecek mecburen. 20 oldu. Bunu da alıyorum abi. Abi bu etkinlikler çok güzel gerçekten. Asphalt 9'da güzel etkinlikler var. Bu araba çok hızlı. Ford GT B sınıfından mükemmel bir araba, onu söyleyeyim. 355 civarı bir hızı olması lazım. Abi topladım. Topluyorum. Paso bugün araba geliyor abi. Yeni arabamız açılacak. Ford GT bugün açacağız inşallah. Aksilik olmazsa tabii ki. Buradan da çıkabilir. Bir tane Corvette, bir Ferrari, bir tane de Mercedes geldi. Bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da alayım ben bir. Etti 30 kart. Kaldı 5 kart arkadaşlar. Şunu da alayım ben bir hemen. 32 etti. 2 tane de buradan gelecek şimdi. Etti 34. Son bir kart kaldı Ford GT için. Şimdi 169 şartı tamamlamışım ben sizden önce. 180'e bugün tamamlayıp 2 çizimde hediye alacağız. Hemen devam edelim abi. Bunları bitirdim. Bitirdim. Bitirmişim. Mesela burada oynayalım. Hatta hemen de Lancer'ın da kartlarını toplarız. 3 nitro, 2 mükemmel sürüş, drift. Bunları yaparsanız ne oluyor? Şart tamamlamış oluyorsunuz. 3-4 kez yaptığımızda 180 şart ulaşacağız. 2 kart daha gelecek. Bugün Ford GT bizde olacak. Yeni bir harita bu arada abi. Abi burası nereye? İlk defa görüyorum bu haritayı. Yağmurlu bir havada hem de. Abi bu harita hangisi ya? Vallahi burada ilk defa oynuyorum arkadaşlar şu an. Bir yarış pisti gibi. Böyle çok değişik bir yer. İlk defa oynuyorum gerçekten burada. Kusursuz nitro yap. Mükemmel sürüş yap. Bir de bir şey daha vardı arkadaşlar. Onları yapmamız lazım. Yapmazsak sıkıntı. Ben 360 da yapayım. Belki 360 da istiyordu. Hatırlamıyorum çünkü. Yalnız ana ne oldu be? Bir şey oldu orada. Bir şey oldu orada. 18 saniye var. Her halükarda biz bu yarışı kazanırız arkadaşlar. Güzel arabalarımız oldu. Güzel yıldız yükseltmeler yaptık. Güzel bir sezon etkinliğinde Ford GT'nin kartlarını topladım. Birazını sizlerle beraber yapalım diye bıraktım. Muhtemelen de zaten biz bunu alacağız arkadaşlar. Yani bugün Ford GT'yi aktif edeceğiz. Yorumlarda da görmüştüm. Abi çok güzel bir araba Ford GT. Aç onu falan diye yorumlar vardı. Siz dersiniz de ben de açarım arkadaşlar. Bugün açacağız inşallah. Son bir kartı kaldı zaten. Gördünüz biraz önce. Şu yarışı bir bitirelim. Ondan sonra bakalım şartların kaç tamamlanmış olacak. Bir de şuradan bir takla atamadık. Neyse sıkıntı yok. Yarışı kazandık arkadaşlar. Hemen geçiyorum burayı.
11 kazandık, 11.000, 15.000 buradan geldi. Bir tane etkinlik paketi ve Lancer'ın çizim kartı geldi arkadaşlar. Şimdi acaba kaç şart topladı? 180 şart ulaşmamız lazım arkadaşlar. İki çizim kartı geldi. Buradan ne geliyor? Bir tane V70 çakma Ferrari demiştik. Hatırlıyor musunuz bunun için? Yıllar önce. Çünkü bildiğiniz çakma Ferrari gibi duruyor. Exotic Rides diye bir araç. Şimdi abi bakalım toplam bizim 173 şart tamamlamışız abi. 180'e ulaşmamız lazım. 180'e ulaştığımızda Ford GT'nin artık kartları tamamlanmış olacak. Güzel bir gün olacak. Bir sürü araba açtık. Bir sürü yıldız yükseltme yaptık. Ve gerçekten çok eğlenceli oluyor. Bakalım göreceğiz. Şunu bir bitirelim. 180 aşamaya ulaşalım da Ford GT'yi aktif edelim. Onu da kullanacağız arkadaşlar. Güzel olacak. Sezon etkinliklerini sevdim arkadaşlar. Güzel etkinlikler var gerçekten. Şu an bazılarına ben giremiyorum. Çünkü bazı arabalar bende yok diye almıyor. Denedim. Ama tabii girebildiklerim de var. Oynadıkça oynadıkça yeni arabalarımız her zamanki gibi gelmeye devam edecek. Oynayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi ne lazımdı bize abi? Ha dur, şey lazımdı. Kusursuz nitro lazımdı. Mavideyken basacağız yani. Şöyle üçünü tamamladık muhtemelen. Şimdi ne eksik kaldı? 360 var mıydı görevlerde? Hatırlayamadım. Drift vardı. Biraz drift yapayım arkadaşlar. 600 metre falan drift görevimiz vardı. Onu ben bir yapayım da görevi de tamamlamış olalım. Hepsini alalım. Abi her halükarda bugün Ford GT açacağım sizler için. Vallahi söz. Söz açacağım arkadaşlar. Başka yolu yok bu işin. Yapacağız bunu. Bugün açacağız Ford GT'yi. B sınıfından güzel bir arabamız olsun. Abi o 5 4 4 saniye kala bitirdik. Niye öyle oldu? Çok iyi gidiyorduk aslında. Yani son anda bitirdik. Nitro tamam. Yarış tamamlama tamam. Mükemmel sürüş tamam. 600 metre drift'i de yapmışız zaten arkadaşlar. Hemen şimdi aşamaya bakacağım. 180 ulaşmış mıyız? Ulaşmadıysak bir yarışta yapacağız. GT'nin kartını toplayacağım. 13 oldu. Ford Shelby geldi. Mustang, iki tane de paramız geldi. Şartlar ne oldu abi? 177 olmuş. O zaman şöyle söyleyeyim size. Bunları şu an eksikmiş. Onları yapamayacağız. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bir tur daha yaptıktan sonra Ford GT'yi aktif ediyoruz. Haberiniz olsun. Kartını alacağız ve yepyeni bir araba, hızlı bir araba bugün bizlerle olacak. Ford GT güzel olacak gerçekten. Bir bakalım şu yarışı bir bitirelim. Gene kusursuz nitro, mükemmel sürüş ve drift yapmam lazım. Onları yaparsam tamamdır. Ben drift'e bir başlayayım. 600 metre arkadaşlar. Sağdan takip edebilirsiniz. 600 metre yapıp diğer görevlere geçeceğim. Önce bu 600 metreyi ben bitireyim. Mükemmel sürüşte bir yandan olmaya başlıyor. 600 metre tamamdır. Hemen bir 3 tane kusursuz nitro yapayım. 2.
Bir daha yaparsam garanti olsun. Güzel. Görevler tamamlandı. Artık bizim tek yapmamız gereken arkadaşlar yarışı birincilikle bitirmek. Yine Camaro'nun, pardon, Evo'nun, Mitsubishi Lancer Evo'nun kartlarını da alacağız. Onun da yıldız yükseltmesini yapacağız. 3 yıldıza ulaştıracağız onu yakın zaman içerisinde. Henüz değil ama biraz daha zaman var. Biraz daha var arkadaşlar. Ulaştıracağız, merak etmeyin. 3 yıldız olacak Evo'da. Güzel bir araba. Sevdiğim arabalardan normal hayatta da. Bakalım burada da umarım güzel ve hızlı bir araba olur. Test edeceğiz, kullanacağız. Yalnız iyi ya. Vallahi 4-5 saniye kala bitiriyoruz. Biraz araba yavaş olsa bitiremeyeceğiz demek ki. Bayağı da sıkıntı. Şimdi 180 oldu mu merak ettim ya. Abi şu Ford GT'yi açmak istiyorum artık. Vallahi açmak istiyorum. 2 kart Evo'nun. Bir tane Evora Lotus. Şimdi ne oldu? Bir geri geleyim ve 181 aşama oldu. Hazır mıyız? Alıyorum Ford GT'nin iki tane çizim kartını ve artık yeni arabamız Ford GT arkadaşlar aktif oldu. 1685 kademesi var bir yıldızda. Bu araba çok güzel oldu. Bu araba gerçekten güzel oldu. Bir bakalım. Abi görüyorsunuz. Çok güzel bir araba gerçekten. Spor bir araba. Nadir bir araba. Ve bunu da açtık. Etkinlik sayesinde açtık zaten. Çok güzel oldu. 4 yıldızı var ha. Yükseltme 3 değil bunun. 4 tane. Yine istesek devam edebilirsek. Mesela bunları da fullleyebiliriz arkadaşlar. Yani ama gerek duymuyorum. Ya bizim amacımız zaten neydi? Ford GT'nin kartlarını almaktı. Gerçi daha çok alırsak da çizim kartı toplamış olacağız yükseltme için ama ben oynamak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi ufak birkaç yarış yapacağız, bitireceğiz. Amacımız bugün Ford GT etkinliğinde ne yapmaktı? Ford GT'nin kartlarını biriktirip almaktı. Bir dükkana gideceğim. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Dükkanda alabileceğimiz bir şeyler var mı? Bakayım. Abi Lancer'ın şeyi gelmiş. Bunları alacağım arkadaşlar. Parayı hepsini buraya kullanacağım. Çünkü Evo'yu 3 yıldız yapmak istiyorum. Bunu da alayım. Kaldı 10 kart. Bunları hep söylüyorum size. Burada gördüyseniz kullanın arkadaşlar. Yani burada paranızı harcayın buraya. Güzel şeyler geliyor. Başka şeyimiz var mı? Aslında jetonumuz var. Biraz jeton harcasak mı bilmiyorum ama yani ya da boş yer kalsın. Şimdilik kalsın. Başka paketler var mı? Yok. Güzel. Yani sezon etkinliğinden Ford GT'yi aktif ettik arkadaşlar. Yani bu iyi bir şey. Yani bayağı da ilk defa böyle bir şey uğraştım bayağı bir. Şimdi ben bir etkinlikten de pardon sezondan da şu birinci bölümden Bir iki yarış yapacağım, bitireceğiz ardından. Önce şuradan bir başlayalım. İki yarış oynayacağım, ardından da bitireceğiz. Bugün umarım eğlenmişsinizdir. Bir sürü araba açtık. Yıldız yükseltme yaptık. Sezon etkinliğinden de kartları toplayıp Ford GT'yi aktif ettik. Daha ne olsun arkadaşlar. Tek videoda bir sürü şey. Şimdi iki yarış yapıp bırakacağız ardından. Bakalım göreceğiz. Hadi yardır Z4. Z4'ü severiz arkadaşlar. Güzel araba. Her türlü kazanırız biz bu yarışı. Aman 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 patlattırmayın kendinizi. Gelmeyin. Bak bak. Abi artistlik yapmayın. Görevimiz var mıydı unuttum ya. Abi görev yarışı kazan sadece. Başka bir şey yok arkadaşlar. Görev mörev yok. Yok 360 yap, onu yap, bunu yap. Hiçbir şey vermedi görev. Yarışta biraz hızlı ilerliyor. Ben bir an önce öne geçeyim şöyle. Şurada güzel bir kaydırmayla şok dalgasını yapıştırdığım zaman bize kimse yetişemez arkadaşlar. Dermişim. Adamlar deli gibi geliyor arkadan. Keşke arkaya bakma olsa ya şu oyunda. Belki de en olması gerekenlerden biri. Geriye bakma olsa. Baksak adamlar nerede mesela? Yapamıyorsunuz. Zor bir şey değil aslında. Olsa keşke güzel olur ya. Ama yok maalesef. Şu an 230-250 civarı bir hızla 60'ı da gördü Nitro ile beraber. Güzel hızı var aslında Z4'ün. Yani 300'ü <laughs> havada tabii ki. Normalde öyle bir hızı yok arkadaşlar. Güzel oldu. Yarışı kazandık. Güzel bir galibiyet, güzel yarış, güzel kartlar, her şey güzel bugün. Hadi son bir yarış arkadaşlar. Abi şu paramızı da alayım. Vallahi iyi oldu ya. İyi oldu gerçekten. Şimdi biraz arttırmak istiyorum şeyi. Biraz paramı da harcayacağım komple arkadaşlar bunun için. Oo, para kalmamış. Abi para kalmadı. Olabildiğince ben yükselteyim de olduğu kadar artık yine para zaten seri şekilde kasıyoruz. Ben bunu zaten kademeyi falan fullerim. Video dışında da ben oynuyorum arkadaşlar. Aha bir şey daha geldi. 5 tane daha Lamborghini Asterio'nun çizim kartı geldi. Etti 25. Abi hızlı ilerliyoruz ya. Vallahi hızlı ilerliyoruz. Tabi esas böyle canavar arabalar S sınıfında, A sınıfında. Bak özel renklerimiz de var. Şöyle ben biraz bunu böyle yeşil oynayalım ya. Dur. Bir de kasmasa şurada abi. Felaket kasıyor. Aa bu da güzelmiş. Şu güzel ya. Farklı bir yeşil oldu. Bu kalsın, gövde parçalarından şey falan var. Karbon falan yapabiliyorsunuz. Bunları yapmayacağım hiç. Şöyle de bu sefer biz üstünün kapalı haliyle oynayalım arkadaşlar. Üst açık olmasın. Hemen oyna diyorum. Son yarış, ardından bitireceğiz. 90 saniyelik bir yarış olacak arkadaşlar. San Francisco pistinde yarışacağız. Kazanacağız muhtemelen. <laughs> Bakalım. Bir de kaybediyormuşuz. Hiç belli olmaz vallahi.
Oo, hızlı çıkış. Üstünü kapattık. Daha hızlı gideriz. Üstü açık olunca rüzgar içeriye doluyor, hızlanamıyoruz vallahi. Hepsinin üstü kapalı zaten. Bir bizim açıktı demek ki. Yani seni şöyle bir sağdan. Abi araba hızlandı harbiden ha. <laughs> Ya da bana öyle geliyor. Hızlanma geldi sanki, bilmiyorum. Ya buradan uçuşu sevmiyorum ya. Tekrar uçarken çok yavaş kalıyor. Ha bak adamlar geçti bile ama patlattık tabi. Hadi sana da güle güle. Arabanın hakimiyeti çok güzel ha, söyleyeyim size. Çok güzel dönüyor. Yani çok, bilmiyorum, benim hoşuma gitti bayağı dönüşleri falan ama biraz yavaş gidiyoruz ama yine de iyi bence dönüşleri falan. Bunların hepsini fullleyeceğiz arkadaşlar. 3 yıldız, 4 yıldız, artık ne kadar yıldızı varsa hepsini yapacağız. Oo, nasıl geçiyorsun sen? Abi geçmemesi lazım bizi. Şuradan dönelim. Adamlar yardırıyor ama hiç fark etmez. Bu yarış bizimdir. Her türlü arkadaşlar. Her türlü bizimdir bu yarış. Vallahi adamlar kayboldu. Neredeler belli değil. O kadar geride kaldılar ki yoklar yani piyasada. Hop, Allah, dönemedik. <laughs> Fena hızlı girdik ve yine kazandık. Yine kazandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Hemen bunu da bitirelim. Bir sonraki videoda ne yaparız? Muhtemelen artık şeyi alırız ya. Neydi adı? Dur göstereceğim şimdi. Bunu çıkayım abi. Yeni grup diyor. Ne geldi? Abi bunlar zaten değil. Bunu mu kastediyor? Bir şey mi geldi? Yeni kart paketleri falan mı geldi bilmiyorum. Ha, şunu alacağız ha bu arada. Bir dahakini şuradan göstereyim direkt. Efsane kartı kısmında biliyorsunuz normalde biz üsttekileri topluyoruz. Ücretsiz olanlar yani ücretsiz kart. Ama efsane kartınız varsa alttakileri de bize verecek. Yani biz efsane kartını alalım var ya, direkt Bentley'in A sınıfındaki arabası direkt aktif olacak. Onun üstüne dünyanın jetonu, dünyanın parası, 30-40 tane etki şey paketi, çizim kartı paketi, daha neler neler. Yani var ya şuraya kadar, bakın buraya kadar alttakilerin hepsini toplayacağız. İnanılmaz olacak. Bundan sonra da ne olacak? Hepsini toplamaya başlayacağız. Ve aynı zamanda da efsane kart paketin bir sürü ayrıcalıkları var arkadaşlar. Şöyle bakın. Ekstra benzin, ekstra itibar puanı, ekstra jetonlar, bilmem ne, bir sürü şey gelecek. Bir sonraki videoda bir aksilik olmazsa efsane kartını satın alacağız ve öyle devam edeceğiz kariyere. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.